Altın mıyım? Sen gümüşsün, ben altın mıyım? Ne varsa sende bende, ne varsa sende bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Topraktadır cümle beden, topraktadır cümle beden. Nefsimi öldürür neden? Böyle emretmiş Yaradan, sen kalemsin ben uç muyum? Böyle emretmiş Yaradan, sen kalemsin ben uç muyum? Arı çiçekten alır balı, arı çiçekten alır balı. Sen basın da ben kel miyim? Sen basın da ben kel miyim? Ankara'dan yedim taze meyvaya, boşuna çiğnemişim anam yalan dünyaya. Söyleyin keskinler, silmesinler künyaya. Söyleyin de anama, anam ağlasın. Babamın oğlu var, bana neylesin? Söyleyin anama da, anam ağlasın. Babamın oğlu var, bana neylesin? Ankara ile Tüvekli'nin arası, arasına da anam duman burası. Dediler derdime kardeş, ciğer yarası. Söyleyin kardeşe, kaldırsın mezarı. Felek böyle yazmış benim alnı yazımı. Söyleyin de anama, anam ağlasın. Babamın oğlu var, bana neylesin? Trene bindim anam, tren salladı. Doktor beye vardım, ciğerim elledi. İyi olursun diye köye gönderdi. Söyleyin de anama, anam ağlasın. Babamın oğlu var, bana neylesin?
Akalan deresine taş köprü kurulacak. Goven benim yarime vallahi kan olacak. Ninna güzelim ninna, ninna güzelim ninna. Altına bozdurayım mı, gerdana dizdireyim mi? İpek mendil değilsin, cebimde gezdireyim mi? Ninna güzelim ninna, ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye. Allah nasip eylesin omuzu tüvekliye. Allah nasip eylesin omuzu tüvekliye.